Herkese merhaba. Yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Bugün sizlere terste kalmadan trend yönünde nasıl işlem açılabileceğinin püf noktalarına değineceğiz. Fakat konumuza geçmeden eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca buna benzer videoların devam edebilmesi için kanalımıza katılarak bize destek olabilirsiniz. Görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Dilerseniz şimdi konumuza dönelim. Öncelikle konunun teorik yönüne değinecek, ardından grafikler üzerinden pratik uygulamaları inceleyeceğiz. Videonun sonunda yer alan bonus grafiği mutlaka izlemenizi öneririz. Ayrıca sabırla videoyu sonuna kadar takip ettiğinizde hem sıkılmadan ilerlediğinizi hem de grafiklere bakış açınızın belirgin şekilde değiştiğini fark edeceksiniz. Bildiğiniz gibi piyasa yükselen trend, düşen trend veya yatay trend halindedir. Aslında teknik analizde her şey bu üç trend türünü anlamakla başlar. Çünkü fiyatın nereye gittiğini değil, hangi yönde hareket ettiğini bilmek yatırım kararlarımızın temelidir. Yükselen trend, fiyatların genel olarak yukarı yönlü hareket ettiği dönemdir. Daha yüksek dipler ve daha yüksek zirveler oluşur. Bu, alıcıların piyasaya hakim olduğu anlamına gelir. Bu yüzden boğa piyasası olarak da adlandırılır. Düşen trend ise tam tersidir. Daha düşük zirveler ve daha düşük dipler oluşur. Satıcılar kontrolü eline almıştır ve genel yön aşağıdır. Bu yüzden ayı piyasası olarak da adlandırılır. Yatay trend ise fiyatın belli bir bant içinde sıkıştığı dönemdir. Ne alıcılar ne de satıcılar baskın durumdadır. Bu dönemlerde piyasa genellikle yön arar. Konsolidasyon evresi olarak da adlandırılır. Bir yatırımcı için en önemli şey piyasanın hangi trendde olduğunu doğru tespit etmektir. Çünkü stratejimiz buna göre değişir. Yükselen trendde alım fırsatları aranır, düşen trendde risk azaltılır. Yatay trendde sabırlı olunur ya da kısa vadeli işlemler yapılır. Peki trend yönünü nasıl belirlemek gerekir? Bunun birçok yöntemi bulunmaktadır. Bunların başında Price Action ile fiyatın dip ve tepe yapılarını incelemek, hareketli ortalamalar aracılığıyla genel yönü görmek, trend çizgileri çizerek görsel olarak eğilimi takip etmek gelir. Ayrıca destek ve direnç bölgeleri olası dönüş noktalarını gösterirken ADX ve MACD gibi trend göstergeleri trendin gücünü ölçmemize yardımcı olur. Son olarak farklı zaman dilimlerinde grafiğe bakarak genel yönün kısa ve uzun vadede tutarlı olup olmadığını analiz edebiliriz. Price Action yani fiyat hareketine göre trend analizi nasıl yapılır? Bu en saf yöntemdir çünkü yalnızca fiyatın kendisine bakar. Yükselen trendde daha yüksek dipler ve daha yüksek tepeler oluşurken düşen trendde daha düşük dipler ve daha düşük tepeler oluşur. Yatay trendde ise dipler ve tepeler birbirine yakın seviyededir.
Hareketli ortalamalar teknik analizde en çok kullanılan ve en anlaşılır trend belirleme araçlarından biridir. Fiyatın belirli bir periyottaki ortalamasını alarak trendi yumuşatır. 20 ve 50 günlük gibi kısa dönem ortalamalar kısa vadeli trendi, 100 ve 200 günlük gibi uzun dönem ortalamalar uzun vadeli trendi gösterir. Fiyat 200 günlük ortalamanın üzerinde ise uzun vadede yükseliş trendinde olduğu kabul edilir. Trendi belirlemenin başka bir metodu da trend çizgileridir. Fiyat diplerini veya tepelerini birleştirerek trendin yönünü görselleştirebiliriz. Yükselen trend çizgisi genellikle ard arda gelen dipleri birleştirerek çizilirken, düşen trend çizgisi ard arda gelen tepeleri birleştirerek çizilir. Yatay trend çizgisi ise eşit seviyedeki dipleri veya tepeleri birleştirerek çizilir. Destek ve direnç bölgeleri trendin yönünü anlamak için kritik seviyelerdir. Destek kırılıyorsa düşüş trendi güçlenebilir, direnç kırılıyorsa yükseliş trendi devam edebilir. Trendler genellikle bu bölgeler arasında güç toplayarak ilerler. Bazı teknik göstergeler doğrudan trendin yönünü tespit etmek için geliştirilmiştir. Birçok trend indikatörü olmasına rağmen en popüler indikatörler ekranda görüldüğü gibidir. Bu indikatörlere ilişkin detaylı anlatım videoları kanalımızda yer almaktadır. Bir trendin yönünü anlamak için yalnızca tek bir zaman dilimine bakmak yanıltıcı olabilir. Örneğin fiyat günlük grafikte yükseliş görürken haftalık grafikte hala düşen trendde olabilir. Bu yüzden diyoruz ki küçük zaman dilimi giriş noktası verir, büyük zaman dilimi yönü belirler. Şimdi anlattığımız bu kavramları gerçek grafikler üzerinde uygulamalı olarak inceleyelim. Amacımız teorik bilgileri pratiğe dökerek trendin nasıl belirlendiğini ve trend yönünde hangi koşullarda işlem yapılabileceğini adım adım açıklamaktır. İlk olarak incelenen grafiğin genel görünümüne geniş bir perspektiften bakılır. Grafikte dip seviyeler bir önceki dipten daha yukarıda oluşuyorsa veya tepe seviyeler bir önceki tepeden daha yukarıda oluşuyorsa bu durum yükselen bir trendin varlığına işarettir. Teknik analizde doğru yorum yapabilmek için fiyatın genel eğiliminin belirlenmesi temel bir adımdır. Trend yönü belirlendikten sonra ikinci adım hareketli ortalamalarla bu yönün teyit edilmesidir. Bunun en iyi yöntemlerinden birisi 200 günlük üstel hareketli ortalamanın grafiğe aktarılmasıdır. Çünkü fiyat 200 günlük ortalamanın üzerinde ise uzun vadede yükseliş trendinde olduğu kabul edilir. Trend çizgileri fiyat hareketlerinin yönünü görsel olarak destekleyen önemli araçlardır. Yükselen trend çizgisi ard arda gelen dip seviyeleri birleştirerek oluşturulur. Bu çizgi trend devam ettiği sürece destek hattı olarak görev yapar. Grafiğin bu bölümünde fiyatların yükseliş trendi içerisine girdiği daha da netleşmeye başlamıştır. Trend yönü belirlendikten sonra işleme giriş noktaları tespit edilir. Yükselen bir trendde alım fırsatı genellikle iki şekilde karşımıza çıkar. Birincisi, fiyat genellikle trend çizgisine veya hareketli ortalamaya doğru pullback yapar. Bu geri çekilmeler alım fırsatları olarak değerlendirilir.
İkincisi, fiyat hareketlerinin 200 günlük ortalama üzerinde oluşturduğu yükselen üçgen, fincan kulp gibi devam formasyonlarıdır. Grafikte de görüldüğü üzere fiyatlar 200 EMA'nın üzerinde hareket ederken bir fincan kulp formasyonu oluşturmakta ve bu durum yükseliş trendinin devam etme eğilimini göstermektedir. Formasyonun direnç hattı kırıldıktan sonra fiyatların formasyon derinliği kadar yükseldiği görülmektedir. Burada temel prensip işlemleri her zaman trend yönüyle uyumlu şekilde açmaktır. Bu örnekte de benzer şekilde önce grafiğin genel yönü incelenir ve fiyatın hangi trend yapısı içinde hareket ettiği belirlenir. Dip ve tepe seviyelerinin konumu, trendin devam edip etmediğini anlamamız için temel referans noktalarını oluşturur. Hareketli ortalamalar bu yapıyı destekler nitelikte ise fiyatın trend yönünde hareket etme olasılığı artar. Fiyatın destek bölgesinden aldığı tepki veya direnç bölgesine yaklaşırken gösterdiği zayıflık, işleme giriş ve çıkış noktalarının belirlenmesinde önemli rol oynar. Böylece trend yönüyle uyumlu, daha kontrollü ve olasılığı yüksek işlemler planlanabilir. Son olarak bonus bir grafik. BIST 30 endeksindeki bu hisse senedinin önümüzdeki dönemde trend yönü sizce ne olabilir? Tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Unutmayın, teknik analizde amaç geleceği tahmin etmek değil, olasılıkları yönetmektir. Bu işte sizin en büyük dostunuz ise trendtir. Hangi yönde gittiğinizi bilirseniz piyasanın size karşı değil, sizinle hareket ettiğini görürsünüz. Videomuzun burada sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, bol kazançlar dileriz.